Merhaba sevgili çocuklar, bugün açılarına göre üçgenler konusunu işliyoruz. İlk olarak dar açılı üçgen. Dar açılı üçgen tüm açıları dar olan üçgene dar açılı üçgen denir. Örnek olarak A B C üçgeni, A açısı elli yedi derece. A açısı, A açısının üzerine sembolümüzü koyduk. elli yedi derece. B açısı altmış üç derece. C açısı, C açısı altmış derece. Tüm açıları dar olan açılar. Dar açı doksan dereceden küçük olan açılardır. Açılarına göre üçgenlerden diğer üçgen çeşidimiz geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgenin bir açısı geniş olan üçgenlerdir. Diğer açısı dar açıdır. Üçgenimizi isimlendirelim. A B C üçgeni. B açısı geniş açı yüz kırk derece. Diğer iki açısı dar açıdır. A açısı yirmi beş derece, C açısı on beş derece. Geniş açılı üçgende diğer iki açı dar açıdır. A ve C açısı dar açıdır. Açı ölçülerine göre üçgenlerde diğer üçgen çeşidimiz dik açılı üçgen. Bir açısının ölçüsü doksan derece olan üçgene dik açılı üçgen denir. B C D üçgeninde C açısı doksan derece. C açısı eşittir doksan derece. B açısı eşittir elli beş derece. D açısı otuz beş derece. D açısı otuz beş derece. Dik açılı üçgende de diğer iki açı dar açıdır. B ve C açısı dar açıdır. Açılarına göre üçgenler konusunu işliyoruz. Sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi dik açılı üçgendir? Dik açılı üçgen bir açısının ölçüsü doksan derece olan üçgendir. A şıkkını inceleyelim. İki açısı verilmiş altmış ve otuz. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. altmış ile otuzu topladığımız zaman eşittir doksan derece.
Üçgenimizi isimlendirelim. A, B, C üçgeni. B ve C açısını topladık. doksan derece. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. A açısı doksan derecedir. Aşağıdakilerden hangisi dik açılı üçgendir? A seçeneğindeki üçgenimiz dik açılı üçgendir. Doğru cevabımız A seçeneği. B şıkkını da inceleyelim. Üçgenin iki tane dar açısı var. Verilen açıları toplayalım. elli ile otuz beşi topluyoruz. Eşittir seksen beş derece. İki açının toplamı yüz seksenden seksen beşi çıkaralım. Verilmeyen açıyı bulacağız. ondan beş çıktı. beş kaldı. on yediden sekiz çıktı. dokuz kaldı. doksan beş derece. Üçgeni isimlendirelim. Bu da C, D, E üçgeni. C açısı doksan beş derece. Dik açılı üçgen. B seçeneğindeki üçgenimiz geniş açılı üçgen. Bir açısı doksan dereceden büyük olan açılara geniş açı denir. C açısı doksan beş derece olduğu için üçgenimiz geniş açılı üçgendir. C seçeneğindeki üçgeni inceleyelim. B C D üçgeni, B açısı seksen, C açısı elli derece. seksen ile elliyi toplayalım. seksen artı elli, yüz otuz. yüz otuz derece. B ve C açısının toplamı yüz seksenden yüz otuzu çıkarttık. Eşittir elli derece. D açısı elli derece. C seçeneğindeki B C D üçgeni dar açılı üçgendir. Bütün açıları doksan dereceden küçük. D seçeneğindeki üçgeni inceleyelim. D E F üçgeni, D açısı seksen, E açısı on beş. seksen ile on beşi toplayalım. seksen artı on beş eşittir doksan beş derece. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. yüz seksenden doksan beş çıkaralım. ondan beş çıktı, beş kaldı. on yediden dokuz çıktı, sekiz kaldı. seksen beş derece. O da eşittir F açısı. F açısının ölçüsü seksen beş derece. D seçeneğindeki üçgenimiz de yine dar açılı üçgen.
Bütün açıları doksan dereceden küçük. D açısı seksen, F açısı seksen beş, E açısı on beş derece, doksan dereceden küçük olduğu için dar açılı üçgen. Hangisi geniş açılı üçgendir? İlk şeklimizde üçgenin bütün açıları dar açı. doksan dereceden küçük olan bütün açılar dar açıdır. İlk örneğimizdeki üçgen dar açılı üçgendir. Bir açısı dik açı olan üçgene dik açılı üçgen denir. Dik açılı üçgen. Diğer üçgende bir açı yüz on derece, yüz on derece doksan dereceden büyük bir açı. Bir açısı geniş açı olan üçgene geniş açılı üçgen denir. Bu üçgenimiz geniş açılı üçgen. Diğer üçgeni incelediğimiz zaman bütün açıları doksan dereceden küçük dar açılar. Bu üçgenimiz de dar açılı üçgen. Hangisi geniş açılı üçgendir? Açısı yüz on derece olan üçgenimiz geniş açılı üçgendir. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi kesinlikle dar açılı bir üçgendir? Burada üçgenlerin hem kenar özelliklerini hem de açı özelliklerini bilmemiz gerekiyor. A şıkkına bakalım. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgenin iki kenar uzunluğu birbirine eşit. Taban açıları da yine birbirine eşittir. İkizkenar üçgenin iki kenar uzunluğu birbirine eşit. Taban açıları birbirine eşit. Tepe açısı farklıdır. Tepe açısını doksan derece dediğimiz zaman bu taban açıları kırk beş derece ol-, olur. O zaman kesinlikle dar açılı bir üçgen olmaz. İkizkenar üçgen. Kesinlikle dar açılı bir üçgen olması gerekiyor. B şıkkını incelediğimiz zaman dik üçgen, dik üçgen diye bir üçgen çeşidi yok. Burada bir yanıltma yapılmış, dik açılı üçgen olması gerekir. B şıkkı değil. Çeşitkenar üçgeni inceleyelim. Çeşitkenar üçgende her kenarın uzunluğu farklı. Yani burası üç santimetre, burası dört santimetre, burası beş santimetre. Her açısının ölçüsü de farklı. Mesela bir açısı doksan beş, burası kırk beş, bu açısı da kırk derece. Çeşitkenar üçgende bütün kenarları farklı, açıları da farklı olan bir üçgendir. Kesinlikle dar açılı değildir. Dar açıları da olan bir üçgen olabilir. Mesela yetmiş beş, altmış beş, kırk gibi olabilir. Ama kesinlikle dar açılı bir üçgeni arıyoruz. Doğru cevabımız eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgenin kenar uzunlukları eşittir.
Her açısının ölçüsü de altmış derecedir. Ve kesinlikle dar açılı bir üçgendir. Cevabımız D seçeneği. Eşkenar üçgen. Diğer bir sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bir dar açılı üçgenin açılarından birinin ölçüsü olamaz? A şıkkı kırk beş derece, B şıkkı on beş derece, C şıkkı seksen dokuz derece, D şıkkı doksan derece. Dar açı doksan dereceden küçük olan açılardır. Cevabımız D seçeneği. Dar açılı bir üçgenin açılarından biri olamaz doksan derece. Boşluk doldurmalı sorularımız. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun kelime veya sayıları yazarak cümleleri tamamlayalım. Bütün açıları dar açı olan üçgenlere dar açılı üçgen denir. Açılarının ölçüsü yetmiş, altmış ve elli derece olan üçgenler dar açılı üçgenlerdir. Verilen ölçülerin hepsi doksan dereceden küçük açılar. Açılarının ölçüsü doksan beş, kırk ve kırk beş olan üçgenler geniş açılı üçgenlerdir. Geniş açı doksan dereceden büyük olan açılar geniş açıydı. Geniş açılı üçgendir. Açıların ölçüsü doksan, elli beş ve otuz beş olan üçgen dik açılı üçgendir. Dik açılı üçgenler bir açısı dik açı olan, yani doksan derece olan üçgene dik açılı üçgen denir. Bir açısı dik açı olan üçgenlere dik açılı üçgen denir. İki açısının ölçüsü altmış ve yetmiş derece olan bir üçgenin üçüncü açısının ölçüsü nedir? Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece. Verilen açıları toplayalım. altmış artı yetmiş eşittir yüz otuz. yüz otuz derece. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. yüz seksenden yüz otuzu çıkarttık. elli derece. İki açısının ölçüsü altmış ve yetmiş derece olan bir üçgenin üçüncü açısı elli derecedir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle açı ölçülerine göre üçgenler konusunu işledik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.